Evet kardeşim, Adalet. Sorularını buradan atmam daha rahat olacak video ortamında. Çünkü epeyce bir sorun var. Hem anlatarak daha rahat anlayacağını düşündüm. Şimdi sorumuza bir bakalım. Burada hep dikkat edersen ikizkenarlıklar vermiş herhalde. Bakalım. BAE 20 ise ABC 20, ABC 20 tamam vermiş. İkizkenarlık var. O zaman BE ile AE eşit. Şöyle tek çizgileri yerleştirdik. Ya da şöyle yeşil yapalım. BE AE'ye eşit yeşil. Tamamdır. ACD 30, ACD 30, DCB 10, DCB 10 tamamdır. Bana EDC'yi soruyor. Tamam. Şimdi sen buraya da 40 bulmuşsun. Çok güzel. Burası 40. Burasını 40 buldun. Burasının tamamı 40 ise o zaman benim zaten AE BE'ye eşitti. 40 40 ise AE AC'ye de eşit olacak. Burası da o zaman yeşil oldu. Burada da tek çizgi var. Bak buna da tek çizgi yaptım. Şimdi tepe açısını bir bulalım mı kardeşim? 40 40 daha 80 buraya 100 mü kaldı? Şimdi ADC üçgenine bak. ADC üçgeninde buranın tamamı 120. Burası 30 ise burası da 30 oldu mu o zaman? Anladın mı? Bak ADC üçgeninde. Şimdi yeşile taramayacağım. Çünkü bir yere daha yeşil yapacağım için karışmasın diye. Bakın ADC üçgeninde. Burada tepesi 120. Buradaki açı 30. O zaman buraya da 30 kaldı. O zaman AD ile ACD eşit oldu mu? Evet. AC'de yeşil ve tek çizgi varsa AD'de de yeşil ve tek çizgi olacak. O halde ben şimdi artık ADE üçgeninde AD ile AE eşit çıktı. Bak yeşil tek çizgi, yeşil tek çizgi. O zaman ikizkenar çıktı. 20 ise buraya kaç kalır? 80 80 kalır. 80. Buranın tamamı 80 olacak. 30'u buradaysa 50'si buraya kalır. Bana nereye soruyor? EDC aradaki açı 50 derece olarak bulmuş oluruz kardeşim. Tamam mı? Devam ediyorum. Evet. Evet, şimdi ikinci soruya bakalım kardeşim. ABCD bir eşkenar üçgen demiş. Bunu başka bir renkte yapalım. Yeşil parlıyor gibi. Mor bir renk yapalım. DEFG kare. Kare ise bütün kenarları eşit diyeceğiz. Renklerde öyle bir renk oldu ki. Evet. Bütün kenarları eşit diyoruz kardeşim. Ve 90 derece. Tamam, çok güzel.
Şimdi büyük üçgen eşkenarsa burası 60 ise burası 60 mı? Şuraya 30 kalır. Burası da 60 olur değil mi? Aynı mantık. Burası 60 ise burası 30, 90 ise buraya 60 kalır. Zaten büyük üçgen eşkenar olduğu için buraya da 60 kaldı mı? Evet. O zaman ADE bir ne oldu? Eşkenar üçgen oldu. ADE eşkenar üçgense karenin bir kenarını yeşille çizdim. O zaman şurası da yeşil oldu. Burası da yeşil oldu. Karenin bir kenarı yeşilse kardeşim şurayı yeşile çizsem bakıyoruz ki ADG üçgeninde yeşil yeşil. Ne oldu? İkizkenar üçgen oldu mu? Oldu. Ben şuradaki açıyı nasıl bulacağım bak şimdi. Şuradaki açı 30 derece değil miydi? Doğrusaldı kardeşim. 2 iç bir dıştan. Bunlar birbirine eşitse x x ise x x 30'a eşitse 2x 30 ise x nedir? 15'tir. Ben x'i 15 buldum. Burası 15. Karenin bir kenarı 90 derece ise 15'e gittiyse buradaki açıya 75 kaldı. AGC. AGC açısı neresi? Şuradaki aradaki açıyı soruyor. Yani 75'i soruyor kardeşim. Tamam. Dikkat edersen eş olan kenarların hepsine aynı renkte çizim üzerine tek çizgi attım ve ikizkenar üçgenler oluşturduk hep. Hep ikizkenar üçgenler oluşuyor dikkat edersen. Devam edelim bakalım. Tamam, sen buraya beta demişsin. Buraya beta dedik. Tamam. Burası 48 ise bu açı ya bu açı eşit. Ben bu açıya A dersem kardeşim. Bu açıda A olacak mı? Bak şu üçgende. 2 iç bir dıştan 48'e A'nın toplamı şuradaki açının tamamı değil midir? 48 artı A. A'sı buradaysa o zaman şuraya 48 mi kaldı kardeşim? O zaman buradaki açı 48 ise beta beta 48 toplamı ne olacak? Beta beta 48 toplamı 180 olacaksa buradan beta kaç olacak? 66 olacak. Tamam. Herhalde çıkarma toplamı da hata yapmamışımdır. 90'dan 24 çıkarsa 66 kalır. O zaman 66 olarak söyleriz.
Evet, bu soruya bakıyoruz. Şimdi durdurmadık değil mi? Kusura bakmayın, bu arada da şeyler yapıyorum. Evet. Şimdi hemen bakıyoruz. ABC ve ABD birer üçgen demiş. Tamam, şu açılar eşitmiş. Alfa ise alfa dedik. Şimdi CAD açıları CAD ile tamam eşit demiş. Ben o yüzden şey yaptım. BAC 42, AB ile AC eşit bakalım. AB'de kim var? Burası. AC'de kim var? Burası eşitse. O zaman B açısının tamamıyla C açısının tamamı eşit. O zaman 180'den önce biz 42'yi çıkartalım. Ne olacak? 138 kalacak. 2'ye bölersek taban açılarımız olan 69'ları buluruz. Şuradaki 69'u bulduk. Şimdi kardeşim burada alfa var değil mi? Burada da alfa var. Şu açıya ben x dersem bu açıda x mi? Bak alfa x 69'un toplamı 180 ise burada da alfa x 69'un toplamı 180 olabilmesi için bu açının 69 olması şart değil mi? Bana da ADB'yi soruyor mu? ADB açısını soruyor mu 69'u? O zaman 69 deriz. Evet, işlem hatası yapmadık herhalde. 180'den 42'yi çıkartırsak 138 kalır. 138'i de 2'ye bölersek 6 kere 69. Evet. Devam ediyoruz. ABC bir üçgen. AD demiş DB'ye. O da DC eşit. Şimdi ikizkenar varsa 24 ise 24 mü kardeşim? Evet. Şimdi şunları da bilmiyoruz. Hemen harfleyelim. A ise ikizlikten A mıdır? Evet. Bilmiyoruz. B ise B midir? Evet. Şimdi bana niye soruyor? BCA. BCA açısı şu C açısının tamamı değil mi? Yani A ile B'nin toplamını bul diyor bana. A ile B'nin toplamı kaçtır diye soruyor. Ben büyük üçgende kardeşim, İç açılarını bir toplayayım bakayım. Kaç tane A var? 1, 2 tane A var. Artı 2 tane B var.
Artı 24 24 var. 48. Toplamları 180 ise A ile B'nin 2A ile 2B'nin toplamı eşittir. 180'den 48 çıkarsa ne kalır? 132 kalır. 2'ye bölersek kardeşim A ile B'nin toplamını buluruz. A ile B'nin toplamı da buradan 66 olarak buluruz kardeşim. Tamam. Devam. Şimdi bakalım. ABC bir üçgen kardeşim. AE ile BE eşit. Tamam. Üzerlerinde eşitlikler var. Burada 20 derece vermiş. DBA. DBA neresi? DBA. Yani şuradaki açı bize nedir diye soruyor. Şimdi kardeşim şuradaki açı nedir diye soruyor. Ben şimdi bir üçgende 90 derecenin karşısında bir orta nokta gördüysem muhteşem üçlüyü unutmayacaksın. 90'ın karşısında bir orta nokta varsa çizdiğin zaman o zaman o doğru parçası da ne yapması lazım? Diğer kenarlara eşit olması lazım. İki çizgi. O zaman şu da yeşil oldu. Bu da yeşil oldu. Ve ben ne yaptım? Şurada bir ikizkenar yakaladım değil mi kardeşim? İkizkenarsa buradaki soru işareti ise burası da soru işareti oldu mu kardeşim? Oldu. Ben artık neyi bulacağım? Soru işaretini. Şimdi burada iki çizgi var. Aa, burada da iki çizgi var. Burası da oraya eşitmiş. O zaman yeşil yeşil ikizkenar oldu mu kardeşim? 20 ise 20 mi? Evet. 2 iç ya da şuradan yaparsın. Burası 90, burası 20 ise buraya 70 kalır. 20 ile soru işaretinin toplamı 70 midir? Evet. 20 ile soru işaretinin toplamı 70 ise soru işareti buradan 50 çıkar arkadaşım. Tamam mı kardeşim? Evet, devam edelim. Şimdi bakalım. AB demiş AD'ye eşit. O da AE'ye eşit. DE EF'ye eşit. FEC 20. Yani şuradaki açıyı 20 vermiş. Bana BCA, BCA şuradaki açıyı soruyor. A'yı soruyor. Ben buraya A dersem. 2 iç bir dıştan şuradaki açı A artı 20 yaptı mı? Evet. Bunlar eşitse kardeşim şuradaki açı da A artı 20 yaptı mı? Evet. Şimdi kardeşim şunlar birbirlerine eşit. Şu açılar eşit olacak. Ben şu açıyı A cinsinden nasıl bulabilirim? Şu üçgende bu C açısıyla bu D açısının toplamı E dış açısına eşittir. O zaman burası A'ydı. Burası A artı 20 idi. O zaman buraya ne kalır? 2A artı 20 kalır. Bunlar ikizlikse şurası da 2A artı 20 değil midir? 2A artı 20'dir. Ve ben artık ne yapacağım bak kardeşim?
Şuradaki açıyı bilmiyorum. Bu açıyla bu açı birbirlerine eşit. Ben buraya x dersem burası da x olacak mı? Evet. Ben büyük üçgende 90'ı hiç kullanmadım kardeşim. Kullanacağım. Büyük üçgende açım x, açım a, açım 90. O zaman x ile a'nın toplamı 90'dır. Ve ben neyi biliyorum kardeşim? Şurada x var. 2a, pardon, x var. 2a artı 20 var. Bir de şu var. Şunların toplamı da 180 midir? Evet. Bakalım. X artı kaç tane a var? Pardon, yazalım. 2a artı 20 artı şurada a artı 20 var. A artı 20 eşittir 180 olacak. Şurayı düzenliyorum. X artı 2a, a daha 3a eşittir 20, 20 daha 40 karşıya attık. Eksi 140 oldu. Yukarıdaki bilgiyi kullanayım. X artı a da buradan 90. Bana kimi soruyor? A'yı soruyor. A nedir diye. O zaman ben şunu, pardon. Ben o zaman şunu arkadaşım, pardon. O zaman şunu eksiyle çarparsam, şu da eksi yapacak. Şu da eksi yapacak. Ve taraf tarafa topladık. 3A'dan A çıkarsa 2A kalır eşittir. 140'tan 90 çıkarsa 60 mı kalıyor? 9, 50 kalıyor. Pardon, 50 kalıyor. A da buradan 2'ye bölersek 25 olur. Bana da zaten A'yı soruyor. A da 25 derece deriz kardeşim. Sorularım bu kadarmış kardeşim. Şimdi ben bunları YouTube'a yükleyeceğim. Sana sistemden atacağım. Sen oradan izlersin video ortamında. Tamam mı kardeşim?